Senin için hangisi bakalım.
Okul kütüphanesinden seçilen eserlerin üç haftalığına velilere verildiği projede, ailelerini kitap okurken gören çocukların da okuma alışkanlığı kazanması hedefleniyor. Projenin uygulandığı Yeşil Çiftlik Ortaokulu öğretmenleri, okunan kitapların yorumlanması ve aile içi iletişimin güçlenmesi için her gün iki öğrencinin ailesiyle bir araya geliyor. Sultandağı Kaymakamı Murat Demirbilek, Vali Gökmen Çiçek'in talimatıyla eğitim seferberliği başlattıklarını söyledi. Okul ziyaretleri yaptıklarını da belirten Demirbilek şöyle konuştu.
Veli ziyaretlerimiz oluyor. Aynı zamanda bir koçluk sistemine geçtik burada. Bu koçluk sisteminde öğrencileri birebir takip etme imkanı sunuyoruz. Bunun yanında yeni sistemde çocukların okuma, okuduklarını anlamalarını arttırmaları için çeşitli projeler de yapıyoruz. Yeşil Çiftlik Ortaokulumuz "Siz bu kitabı okudunuz mu?" diye bir proje yaptı. Bu proje kapsamında şöyle velilerimize kütüphaneden seçtikleri kitapları okumalarını öneriyoruz. O kitapları okuyorlar. Onlara bir üç haftalık bir süre veriyoruz. Bu süre içinde aynı zamanda çocukların da eğitime katkısının, velilerin de onlara destek olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Eğitim bildiğiniz gibi üç ayaklı bir süreç. Biz bu süreçte en önemli gördüğümüz şey veli, öğrenci ve öğretmen. Velileri işine dahil etmediğimiz zaman kesinlikle eğitimde başarıyı yakalama şansımız yok. Velilere bu kitap projesiyle beraber aslında çocuklarda bir farkındalık, onlarda bir farkındalık yaratmayı amaçlıyoruz.
Okul Müdürü Mustafa Bozkurt da okul yönetimi ve öğretmenler olarak aileleri tüm eğitim öğretim faaliyetlerinde işbirliğine davet ettiklerini vurguladı.
İşbirliği içerisinde başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Projemizin çıkış noktası bu. Projemiz velilerimize yönelik bir okuma projesi. E, projedeki amacımız öncelikle var olan okuma alışkanlıklarının düzenli hale gelmesi, okuma kültürü oluşturmak, öğrencilerimizin ailelerinden olumlu yönde etkilenmelerini sağlamak.
Projeye dahil olan velilerden Özcan Satılmış ve Tuğba Satılmış şunları kaydetti.
Akşamleyin hani e, işlerimiz bittikten sonra, çocuklarımız derse çalıştıktan sonra belli bir işte yarım saat, bir saat, on beş dakika gibi o günkü duruma göre çocuklarla beraber e, hani bu güzel bir proje başlatıldı. E, bu projeye dahil olduk. E, güzel de geçiyor.
Güzel bir kitap okuma projesi başlatılmış. Çok hoşumuza gitti. Zaten ailecek çocuklarla e, okumaya çalışıyorduk ama bir proje kapsamında olmak e, bize daha iyi hissettirdi. Birlikte kitap okuyoruz. E, verimli vakit geçirdiğimizi düşünüyorum. Bilgi alışverişi yapıyoruz çocuklarla.
Öğrencilerden Mehmet Eymen Satılmışsa şöyle konuştu.
Ailemin bu projeye katılmasından dolayı çok mutluyum. Ailemi kitap okurken görmek beni çok olumlu yönde etkiliyor. Ben mutluyum, çok güzel.